Ve bir gün sahabinin dediği gibi, hey gidi günler diyeceksiniz.
Hazreti Muhammed'in veladeti aynı zamanda insanlığın yeniden veladetidir.
Bu işe sahip çıkın.
Kendi üzerinize çarpı çekmeyince esas onu bilemez, onu göremez, onu duyamazsınız. Bugüne kadar bazıları aksatmışsa teheccüd namazını ihmal etmemeliler. Çün gündüz olursun nice ağyâr ile gafil, Ko gafleti dildardan bari utan gecelerde. Az ye, az uyu, hayrete var. Fani ol, Allah'ı bul. Bul ana mehman gecelerde. İbrahim Hakkı'dan bazı değişiklikler ifade ettim ben. O gecenin karanlığında esasen senin aydınlık anlarındır. Çünkü karanlıkta da her şeyi gören, sana şah damarından yakın birisi vardır. Başını yere koyup içini döktüğün zaman, işte o hadîsin ifadesiyle semâ-i dünyaya teveccüh buyurur. İner sözüyle ifade ediliyor. Manası murad müteşâbih bu. Semâ-i dünyaya iner. İstiğfar eden yok mu? Dua eden yok mu? Sanki sen o halinle dua ediyorsun. İstiğfarda bulunuyorsun. Allah'ım sen diyorsun. Onun beklentisine o mevzuda intizâr-ı Kudsiyesine diyeyim. İntizâr-ı Kudsiyesine. Ben varım ya Rabbi. Gece yumuşak döşekten tetecafa cunubum anil medaci yed'ûne rabbehum havfen ve tam'a. O sıcak döşekten, sıcak yorganın altından, sıcak hayat, hayat arkadaşın yanında kalkarak gece el pençe divan durmak üzere seccadeye koşma, başını yere koyma, içini Allah'a dökme ve Allah'ım bizi bir adım kaydırma bahtına düştük deme, yalvarıp yakarma. Birincisi bu. İkincisi de bu türlü yerlerde bir araya geldiğimiz zaman benim şu anda yaptığım gevezelik gibi değil. Belki hani söylenen sözlerin muhtevası itibariyle birbirimizi rehabilite etmemiz lazım. İmmün sistemini güçlendirmemiz lazım. Kuvve-i maneviyeleri takviye etmemiz lazım. İşi evirip çevirip sohbeti canana getirmemiz lazım. Allah'a bağlamamız, Resulullah'a bağlamamız, Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali'ye, sahabe-i kiram efendilerimize, Peygamberani İzam'a bağlamamız lazım. Düşünün ki Kur'an-ı Kerim'de Enbiya-i İzam, Kur'an'ın tasnif dediği üslupla belki yüz yerde farklı şekilde, farklı üsluplarla zikrediliyor. Demek ki farklı pozisyonlar oluyor. Bu defa şu üslupla bir reçete.
Ey Habibi Zişanım, mukteda bih olman itibariyle sana söylüyorum ama meseleyi sana söylüyorum, kızım sana söylüyorum, gelinim sen anla. Arkadakiler anlasınlar. Madem senin arkanda el pençe divan duruyorlar, ben sana diyorum ama anlasınlar, sözüm onlaradır diyor. Değişik tasriflerle sürekli rehabilite ediyor Allah Celle Celaluhu. Tekraratı Kur'aniye'de Hazreti Pir'in ifadelerine bakmak lazım. Tekrar ediyor, tekrar ediyor. Tekraratı Kur'aniye'yi oryantalistler tenkit mevzu yapıyorlar. Oysa ki o Hazret onu ayrı bir Kur'an-ı Kerim'in mucizesi, bir kerameti, Kur'an'da Allah'ın insanlara ayrı bir ikramı olarak gösteriyor. Evet, oturup kalktığımız her yerde insanları rehabilite etme adına, moralize etme adına sürekli birbirimizi takviye etmeli, baş başa vermeliyiz. Allah'ın izni inayetiyle. Evet, öfkelenme, çırpınma, dövünme yerine bence o türlü durumlarda şeytan nasıl pozisyon değerlendiriyor? Biz de o pozisyonları burada şimdi şunu değerlendirmek lazım deyip onu değerlendirmeliyiz. Evet, burada min gayri haddin, yani sizin kıtmiriniz. Evet, yirmi tane rahatsızlığım var. yirmi tane. Ama gördüğünüz gibi mesela burada bakın bana hiçbir şey yok gibi yani deyince bu adam yirmi yaşındaki gibi konuşuyor. Oysa ki onun dört katı. Ve şimdiye kadar da dünya zevki namına bir şey bilmiyorum. Hep ömrüm sıkıntılar içinde geçti. Talebeliğim de öyle, darbelerle de öyle. Her defasında her darbe benim tankın paletleri gibi geldi üzerimden geçti. Evet, fakat gördüğünüz gibi böyle ama neden yani? Bu kendi kuvve-i maneviyem, immün sistemimin güçlüğü değil. Hakkım yok sizin kuvve-i maneviyenizi kırmaya burada. Elimden geldiği kadar Allah'ın izni inayetiyle iradenin hakkını vererek bir moral insanı gibi İnşallah hakikatini da Cenab-ı Hak lütfeder. Bir yönüyle sizin morallerinizin bozulmamasına çalışacağım Allah'ın izni inayetiyle. Cenab-ı Hak emanetini alacağına kadar da bu mevzuda aynı tavrı sergilemeye kararlıyım. Cenab-ı Hak beni dediğim, ettiğim, düşündüğüm şeylerde yüzüstü bırakmasın. Yolundakilerini yüzüstü bırakmasın, bırakmaz. Şimdiye kadar bırakmadığı gibi bırakmasın.
Allahümme ya mukallibel kulub, sebbit kulubena ala dinik, ya musarrifel kulub, sarrif kulubena ila taatik, ya hayyu ya kayyum, birahmetike nestağîth, eslih lena şe'nena ve la tekilna ila enfusina tarfete ayn ve la akalle min zalik ve la ila ahadin min halkik mines siyasiyyin vel medeniyyin vel istihbariyyin vel adliyyin ve şurtiyyin ve şeytaniyyin. Amin. Elf elf amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.